Evet sevgili takipçilerimiz. Köyümüz burası. Çok büyük merası var köyümüzün. Balıkesir Gönen Asmalidere köyündeyiz. Şimdi burada arsalarımız var. Bir arsamız var. Oraya doğru gidiyoruz. Yeni evlerimiz var. Köyün meydanı, köyün büyüklüğü, güzelliği, marketleri, 4-5 tane kahvesi var. Çok güzel bir tane camisi var bakın. Cami soruyorlar genelde de bazen de. Camileri de gösterelim. Tarım Kredi Kooperatifi dahi var yani köyümüzde. Bakın kahvelerimiz burası. Dondurmacı gelmiş. Marketlerimiz burası. Tarım Kredi Kooperatifimizin olduğu yer burası. Tarım Kredimiz. Şimdi buradan dönüyoruz. Kuş Cenneti buraya. Manyas Kuş Cenneti buraya. Oo, ne güzel yapmışlar buraya. Kuş Cenneti buraya 1,5 kilometre. Şimdi arsamıza doğru gidiyoruz. Oradan size tanıtım yapacağız. Köyün kısa bir videosunu çektik. İyi seyirler diliyorum. Yeni asfalt yapılmış. Çok güzel, belediye çalışıyor. Her taraf asfalt. Çok güzel bir dere ıslahı yapılmış. Yan tarafta bakın. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Evet sevgili takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız. Gönen'deyiz. Asmalıdere köyündeyiz. 465 metrekare bir arsaya geldik. İçinde bakın bir sürü meyve ağacı var. Yolumuz burası. Köyün hemen dışında, köyün çıkış noktasında burada çok güzel bir evimiz vardı. Onu verdik. Bir tane de arsamız var.
Yeni içini temizlettik. Şimdi hemen onu size tanıtmak istiyorum. Bakın yolumuz burası. Gösterdiğim gibi arsamız burası. %40 imarlı. Az değil. 465 metre bir arsa düşünün. Bu yerimizi değerlendirmek istiyoruz. İçindeki meyve ağaçları, incir ağacı, ceviz ağacı, işte çeşitli zeytin ağaçları var. Şimdi arsamızın içine doğru giriyoruz. Üst tarafta da biraz daha yerimiz var. Orayı da hemen yani küçük bir çalışmayla orayı da arsamızın içine katabiliriz. %40 imarlı bir yerimiz. Elektrik su hemen dibinde. Bakın elektrik direkleri su içinde. Şimdi arsamızın içine doğru girelim. Size oradan tanıtım yapmak istiyoruz. Oğlum gel bakalım. Adın ne senin? Mehmet Emir. Kaça gidiyorsun?
3.
3. sınıfa geçtin. Bu köyde market var mı?
Var.
Var değil mi? İstediğin her şey geliyor mu?
Geliyor.
Neler var mesela markette?
Top var, çikolata var yani.
Tavuk.
Makarna falan, tavuk da var.
Tavuk var.
Var.
Her şey var.
Var.
Bir tane mi market?
Ne?
İki tane mi market? Bir tane.
İki tane.
İki tane market. Okul.
Okul var.
Okul da var ama okula gidiyor mu çocuklar burada? Ha, okula gitmiyor. Tamam.
Ama buradan servis gidiyor gene.
Servis her gün araba var değil mi? Her gün büyük şehirde araba var değil mi? Aferin sana. Hadi bakalım. Tamam. Hadi. Evet sevgili takipçilerimiz. Arsamız bakın. Asmalar. Asmalar yapılmış. Nar ağacımız. Bakın narımız var. Buradan bakıldığında erik ağaçlarımız var. Bardacık eriklerimiz var. Burada cevizler burada. Toprak yapısı bakın. Çok güzel toprak yapısı var. Burada her şey olur. Sevgili takipçilerim. Bu bölgede yani içi otluktu. Otlar vardı. Temizlettik. Mal sahibi bakın yani zeytin, şu köşede de bir tane zeytin ağacımız var. İncir ağaçlarımız, dut ağaçlarımız. İleride bir erik ağacı görüyorum.
4 tane ceviz ağacımız.
Büyük, 4 tane büyük ceviz ağacı var değil mi? Evet. Güzel bir incirimiz var burada. Bakın. Ceviz fazla galiba. Melih bak 1, 2, 3, 4. Tamam 4 tane. Şeyler 5 tane ceviz ağacımız var. Burada çok güzel bir tane zeytin ağacımız var. Of of of, eriklere bak Melih. Melih, eriklere bak. Oy oy oy, çok güzel Melih erikler. Erik ağaçlarımız var.
Erikleri dalmak serbest abi.
Bakın kavak ağacımız bizim arsamızın içinde. Hatta buradan birkaç metrede hemen önümüzde 3-4 metre daha bizim yerimiz var yani burada. Bakın ceviz ağaçlarımız, cevizlerin güzelliği, bolluğu, bereketliği. %40 imarlı burası. Arsamız burası. Gönen'e 10 dakikada Gönen'desiniz. Yani en fazla 15 dakika. Bandırma'ya gitmek isterseniz de aynı şekilde. Yani buradan 25 dakikada 25 dakikada Bandırma'dasınız. Erdek Denizi'ne gitmek isterseniz de buradan yarım saat 40 dakika gibi Erdek'e gidebilirsiniz. Ama en yakın deniz, Denizkent'te. Buradan Erdek daha yakın. Asmalıdere'den Erdek daha yakın. Asmalıdere Gönen'in en büyük köylerindendir. Yani macirler, manavlardan oluşur. Manyas Kuş Cenneti Gölü buraya 1,5 kilometre diyebiliriz.
Zaten köyün büyüklüğünü drone görüntüsünden göreceğiz.
Köyün büyüklüğünü drone görüntüsünden göreceksiniz. Sınırları belli. Arsamızın sınırları belli. Çok güzel İstanbul'dan bir tane komşu geldi. Dünyalar iyisi bir insan. Ona çok güzel bir tane komşu getirmek istiyoruz. Evi alan abi. Çok beyefendi, İstanbul beyefendisi bir abimiz. Çok sevilen, sayılan bir kişi. Köylü de çok sevdi onu. Bu arsamızın olduğu yere de güzel bir komşu getirmek istiyoruz. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Bu meyve ağaçları kolay yetişmiyor. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili takipçilerimiz. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu gösterecek. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Melih, sen nasıl buldun arsayı? Şirin güzel bir arsa ya.
Yani burada küçük şirin bir köy hayatı yaşarlar.
Köy hayatı yaşarsın. Köylü güzel, komşular güzel.
Güzel de bir ev yaparsak buraya.
Tamam. Güzel de bir ev yapılır. Ne olacak yani?
Keyifli bir köy burası.
Evet. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki bütün bildirimler size gelsin. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, kanalımıza destek olan tüm sevgili takipçilerimize, değerli dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.